17-25 Aralık'ta ortaya saçılan yolsuzluk ve rüşvet delilleri toplumun gözünden köşe bucak kaçırılmıştır. Yolsuzluk ve rüşvet olaylarını gizleme amacıyla bir anda paralel devlet algısı ortaya atılmış ve bu algının arkasına sığınılmıştır. Milliyetçi Hareket hiçbir dönemde devlete ve yüce Türk milletine muhalif bir yapıya prim vermemiştir. Bununla birlikte iktidarın içine düştüğü rüşvet ve yolsuzluk çukurundan çıkmak için uydurduğu ihanet senaryolarına da karnımızın tok olduğunu belirtmek isterim. Paralel devlet söyleminin arkasına gizlenenler teröristlerle el birliği yaparak asıl paralel devleti Güneydoğu'da çoktan oluşturmuşlardır. Değerli arkadaşlar, kendilerine KCK asayiş diyen teröristler bir elinde silah, diğer elinde bir paçavra ile bu ülkenin Cumhuriyet Savcısını durdurup kimlik sorma cüretini gösterebilmektedir. Bugün milletten aldıkları yetkiyi kötüye kullananlar şehirlerin etrafına hendek kazarak adeta kurtarılmış bölge oluşturan bu ihanet şebekesinin elebaşı ile pazarlık sürecine en üst düzeyde pişkinlikle devam etmektedir. Şimdi soruyorum sizlere, teröristlerin talepleri doğrultusunda üniter yapıyı tartışmaya açan bölücü zihniyeti yerle bir edecek miyiz? Devletin tüm kaynaklarını sömüren, yolsuzluk ve rüşvet çukuruna düşmüş haramzadelerin saltanatını başlarına yıkacak mıyız? 7 Haziran akşamı önce ülkem ve milletim, sonra partim ve ben diyen liderimiz Sayın Doktor Devlet Bahçeli'yi başbakan yapacak mıyız?